Güzel bir mırmır.
Eyvallah Ömer abi.
Maşallah. Hem seviyorsunuz. Bir kiloya yakın. Maskara. Hadi bakalım. Rastgele arkadaşım.
Teşekkürler abi.
Denizlerin kralı İskorpit gelmiş gene. Maşallah turuncu renkli, hırsızdı. Fishing değil mi o? Fishing'in markası.
Evet abi.
Evet. Çok güzel. Maşayla çıkarıyoruz. Hadi bakalım çıkaralım maşayla denize iade. Geçen de çok büyük yakalamışlardı. Dur.
Oğlum bayağı derinden yakalamış. Sert balık ya.
Bayağı büyütmüş. Evet, iskorpiti salım yapıyoruz arkadaşlar.
Evet, balığımız.
Dikenlere dikkat edelim.
Şöyle gösterelim bir daha.
Dur. Evet. Maşallah. Evet, iskorpitimiz gitti. Evet, şurada duruyor arkadaşlar.
Birazdan gider.
Birazdan kendine gelecek ve gidecek. Evet. Gidiyor. Evet, kıyıda zargana var arkadaşlar. Hemen şurada kaybolmadan göstereyim.
Bak şurada da arkasında da mırmır
Evet, zargana var, gidiyor. Evet, az önce kıyıdaydı. Çıktı gitti. Mırmırlar kıyılara kadar geldi. Sürü halinde. Yemleniyorlar. LRF'nin her çeşidini denedik. Ama yem seçiyorlar. Hemen şurada. Kıyılarda yüzlerce mırmır var. Ama havyar dökmedikleri için yakalamak zor oluyor arkadaşlar. Mırmırlar.
Sanki akvaryum gibi. Hemen şurada arkadaşlar.